TikTok'ta bölgemizi, konumuzu nasıl değiştirilir? Bu videoda bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle TikTok hesabımıza geliyoruz. Sağ üstte bulunan üç çizgi işaretine basıyoruz. Buradan ayarlar ve gizlilik diyoruz. Sonra buradan gizlilik bölümünü seçiyoruz. Daha sonra buradan konum hizmetleri bölümü var. Konum hizmetleri bölümüne tıklıyoruz. Burada konum hizmetleri kullanırken işaretli gördüğümüz gibi bunu hiçbir zaman yapıyoruz. Seçtikten sonra konumu kapatın diyor. Ayarları aç bölümü var gördüğünüz gibi. Ayarları aça basıyorum. Ee, burada uygulama izinleri bölümü var TikTok'un. Buraya basıyoruz. Sonra buradan konum bölümünü buluyoruz. Ee, burada izin verme yapıyoruz. Bu bölümü izin verme yaptık. Daha sonra buradan çıkıyoruz. Geri geliyoruz. Bunu hiçbir zaman yaptık. Şimdi de konum geçmişini silin var. Konum geçmişini silin diyoruz. Konum geçmişini sildikten sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra telefonumuzun ayarlar bölümüne geliyoruz. Burada benim telefonumda ek ayarlar bölümünde bulunuyor. Sizde başka bölümde bulunabilir. Bakın bölge Türkiye seçili. Bunu hangi bölge yapmak istiyorsanız orayı yapıyorsunuz. Diyelim ki Almanya. Bölge değiştiriliyor diyor. Bölgeyi Almanya yaptık. Böylece TikTok'ta bölgenizi, konumunuzu değiştirmiş oluyorsunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için de. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.